Takvalı olmada kalpte Allah sevgisi mi fazla olmalı yoksa Allah korkusu mu? E, İkisi de lazım. Allah sevgisi insanın ibadetleri zevkle yapmasını sağlar. Allah korkusu da korkuyla da olsa yine yapmasını sağlar. Herkes Allah'ı severek yapamayabilir. Herkese muhabbetullah nasip olmayabilir. Muhabbetullah e, ona e, kavuşabilmek, e, ulaşabilmek marifetullah'la mümkündür. İnsan evvela Allah'ı tanır, bilir, sonra sever. Herkes Allah'ı tanımaz, dolayısıyla da sevmez. Onun için Allah'ı tanıyan Allah'ı sever, Allah'ı tanıyan Allah'tan korkar. Bu işin başı marifetullah'tır yani. Yani önce marifetullah lazım. Marifetullah olursa muhabbetullah da olur, mehafetullah, Allah korkusu da olur. Yani hem Allah sevgisi hem Allah korkusu olur. İkisi de aslında marifetullah'a bağlı. İnsan Allah'ı niye sevmez? Çünkü tanımıyor. Niye korkmaz? Çünkü tanımıyor. Tanısa hem sever hem korkar. Yani Allah'ı severek e, amel işlemek veya Allah'tan korkmak, haramlardan kaçınmak, e, yani cehennemden korkarak değil de yani Allah'tan korkarak veya Allah'ı severek. Bu hangisi yani en üstün makamdır? Allah'tan korktuğumuz için mi? Yani cehennemden korktuğumuz için mi? Mesela haramlardan kaçınmalıyız? Yoksa Allah'ı sevdiğimiz için mi? Ya da cennet için mi? Hangisi yani? Cennet sevgisi mi? Cehennem korkusu mu? Allah sevgisi mi? En üstün makam tabii ki Allah sevgisi için olandır. Çünkü cennet ve cehennem, cennet için olması o da bir karşılıktır. Cehennem korkusu o da bir korkudur. Onun için e, en üstünü Allah sevgisiyle Allah'a itaat etmek, ibadet etmek. Korkmasa, yani cehennemden korktuğu için değil ama yine korkacak ama korktuğu için değil. Cenneti sevecek, isteyecek, arzu edecek ama cennet için değil. Allah için. Yani bu şekilde olması en üstün olanıdır.